Necati Arabacı, namı diğer Neko, adı her anıldığında hem merak hem de dehşet uyandıran bir figür olarak karşımıza çıkıyor.
Çok şükür. Sen geldin, nasıl oldu? Alo. Nasılsın? Sağ ol. Sen nasılsın?
Türk-Alman kökenli bir gangster olan Arabacı, Cehennem Melekleri olarak bilinen motosiklet kulübünün en yüksek mertebelerine ulaşmış, hatta bu karanlık organizasyonun lideri olarak tanınmış bir isimdir.
Sabah saatlerinde düzenlenen operasyona yaklaşık 500 polis katılırken baskında grubun üyelerinin kullandığı yerdeki eşyalara da el konuldu.
14 Şubat 1972 tarihinde Almanya'nın Köln kentinde dünyaya gelen bu adamın hikayesi, karanlık bir evrimle suç dünyasının zirvesine ulaşışını anlatıyor. Gençliğinde basit bir kapıcı olarak başladığı gece kulübü ve genelev ortamlarında insanlarla bağlantı kurarak adım adım önemli bir konuma geldi. Onun öyküsü bu tür mekanların yüzeyindeki ışıltıdan çok daha derin, karanlık ve şiddet dolu bir gerçekliği gözler önüne seriyor. İnsanlarla olan güçlü iletişim becerisi kısa sürede onu gece hayatının en tanınan simalarından biri haline getirdi. Ancak bu yükseliş hızla karanlık bir yola evrildi. Arabacı, zamanla insan ticaretine bulaşan ve Almanya'nın en tehlikeli adamlarına hizmet eden bir figüre dönüşmekle kalmadı. Aynı zamanda patlayıcı madde bulundurma, gasp ve organize suçlar gibi pek çok karanlık faaliyetle anılır hale geldi. 2002 yılında Almanya'da yakalanıp 2004 yılında 9 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak hapis yılları onun şanını asla söndüremedi. Arabacı, sessizce cezasını çekerken kimseyi ele vermeyerek sokaklarda derin bir saygı kazandı. Onun bu sadakati, suç dünyasında ona karşı duyulan bağlılığı ve güveni daha da artırdı. Bu süreçte Hells Angels grubunun Avrupa'daki en güçlü fraksiyonunun lideri konumuna yükseldi. Almanya, İspanya ve Türkiye'yi kapsayan bu çete, organize suçlarda adeta önlenemez bir dalga gibi ilerliyordu. Arabacı, yasalara aykırı işlerinden elde ettiği kara parayı kebap zincirleri ve diğer yasal işletmelerle aklayarak suçtan uzak bir görünüm sergilemeye çalışıyordu. Ancak perde arkasındaki gerçekler çok daha korkutucuydu. 2000'lerin başında Almanya'daki bir savcının ölümüyle adının anılması, Arabacı'nın suç dünyasındaki etkisinin ne denli derin olduğunu gözler önüne serdi. Savcının ölümünün ardından ortaya çıkan deliller, Arabacı'nın Avrupa'nın en karanlık figürlerinden biri olduğunu açıkça ortaya koyuyordu.
Onun adı, insan ticaretinden belgelerin sahteciliğine, kredi kartı dolandırıcılığından organize soygunlara kadar uzanan pek çok suçla birlikte anılıyor. Buna rağmen Arabacı'nın serveti ve nüfuzu akıllara durgunluk veriyor. Rolls-Royce'lar, zırhlı araçlar, özel jetler, helikopterler ve Monaco'dan Fransa'ya kadar uzanan lüks malikaneler, onun mülk portföyünün sıradan bir suç liderinin çok ötesinde olduğunu gösteriyor. Bu lüks yaşam tarzı ona hem hayranlık hem de korku uyandıran bir ün kazandırdı. Son tutuklanmasında ortaya çıkan 143 mülk, bu adamın suç dünyasındaki planlı ve sistemli yapısının sadece bir parçasıydı. Ancak bu mülklerin birçoğu onun adına değil, güvenilir insanların adına kaydedilmişti. Bu detay, Arabacı'nın ne kadar ileri görüşlü ve sistematik bir lider olduğunu ortaya koyuyordu. 2020 yılında sahte belgelerle ilişkili suçlamalarla Türkiye'de tekrar tutuklandı. Ancak yine Arabacı'nın rüşvet ile adaletten kaçışına tanık olundu. 2019'da Bodrum'da yaşanan kanlı bir çatışmanın baş aktörü olduğu iddia edildi ve iddialara göre bu olaydan sonra tam 6 milyon dolar rüşvet ödeyerek serbest bırakıldı. Onun cezaevinden bu kadar kolay bir şekilde çıkışı, suç dünyasındaki nüfuzunun ve bağlantılarının derinliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Hells Angels, İkinci Dünya Savaşı sonrasında bir motosiklet kulübü olarak kurulmuş olmasına rağmen, Arabacı'nın liderliği altında Avrupa'nın en şiddet dolu organize suç örgütlerinden biri haline dönüştü. Arabacı, Almanya'ya girişi yasak olmasına rağmen sahte pasaportlarla bu yasağı defalarca deldi. Sahte kimliklerle yaptığı bu girişimler, onun Avrupa genelindeki faaliyetlerini kesintisiz sürdürmesine olanak sağladı. 2014 yılında tamamen Türk göçmenlerden oluşan MG Melekleri adlı yeni bir grup kurduğu iddia edildi. Bu grup, Almanya'daki bir başka Hells Angels lideri olan Walter B ile çatışmalara girerek birçok şiddet olayına karıştı. Bu iç çatışmalar Avrupa'daki organize suç grupları arasındaki güç dengelerini sarstı ve Arabacı'yı daha da stratejik bir lider haline getirdi. Bugün ise Arabacı, suçtan uzak bir yaşam yerine sosyal medya platformlarında bile aktif bir figür olarak dikkat çekiyor.
TikTok gibi mecralarda korumaları ve yanında model görünümlü kadınlarla boy gösteriyor. Onun bu görünürlüğü bir yandan suç dünyasındaki egemenliğini sürdürmek için bir güç gösterisi olarak yorumlanırken diğer yandan birçok kişiyi rahatsız ediyor. Necati Arabacı'nın hayatı, suç dünyasının karanlık derinliklerinde kazanılan servet ve nüfuzla dolu, dehşet verici bir hikaye sunmaya devam ediyor. Onun etkisi sadece işlediği suçlarla değil, aynı zamanda toplumun suçla başa çıkma kapasitesini sorgulatan hikayesiyle de yıllar boyunca yankılanacak gibi görünüyor. Hells Angels, dünyanın en tanınmış motosiklet kulüplerinden biridir. 1948 yılında Kaliforniya'da kurulan bu organizasyon bir Motorcycle Club, MC olarak tanımlansa da zamanla toplumda tartışmalı bir üne kavuşmuştur. Kulüp, özgürlük, kardeşlik ve motosiklet kültürü üzerine kurulu bir felsefeyi benimsemiştir. Hells Angels üyeleri genellikle Harley Davidson motosikletlerini tercih eder ve kendilerini Outlaw, yasa dışı bir motosiklet kulübü olarak tanımlarlar. Bununla birlikte medya ve kolluk kuvvetleri tarafından sıkça suç faaliyetleriyle ilişkilendirilmişlerdir. Hells Angels, üyelik konusunda oldukça seçici olup, sadece davet ile katılım gibi katı kurallar uygular. Üyeler, özel yeleklerinde taşıdıkları ikonik logosuyla tanınır. Kanatları, açık bir kafatası ve kulübün adı. Bu logo, kulübün simgesi ve bir nevi onur nişanesi olarak kabul edilir.